Evet, şimdi ikinci konuşmacımız Profesör Doktor Rüstem Yanar, Doktor Burak Savrun, 1923'ten günümüze Gaziantep sanayisinin dönüm noktaları konusunda sunumlarını yapacaklar. Buyurunuz hocam.
Ben aslında bu Gaziantep sanayinin 100 yıllık serüvenini böyle incelerken 4 kırılma noktası olabileceği üzerinde duracağım. Birincisi tabii 1923 Cumhuriyet'in ilanıyla beraber Gaziantep sanayindeki ya da Gaziantep'in bir sınır il boyu haline gelmesi. Daha önce Halep'in çok Osmanlı'da önemli bir ticaret ve ekonomik merkez olması hasebiyle Gaziantep bir Halep'in hinterlandında kalan bir il olarak hep rol almış. Evet, İpek Yolu üzerinde tarihi İpek Yolu her zaman canlı bir ekonomik yapıya sahip olmuş. Ama 1923 ile beraber bir anlamda Halep'in rolünü Gaziantep üstlenmiş ve bölgenin güçlü bir ekonomi ticaret merkezi haline gelmiş. Birinci dönüm noktası olarak. İkincisi 1950'li yıllarda özellikle tarımda makinalaşmanın artması ve makineleşmenin hızlanmasıyla beraber ve işte Birecik Köprüsü'nün yapılması belki bir sembolik olarak bölgedeki lojistik altyapının güçlenmesi ve bölgedeki ticareti bütünleştiren ve ticaret merkezi olması haline gelmesi açısından önemli bir dönüm noktası olmuş. Aslında en önemli dönüm noktası da 1980 tabii ki. Özellikle 24 Ocak kararıyla beraber dışa açılma, sanayide Gaziantep'in yerel ekonomisinin özellikleri, esnek iş gücüne sahip olması nedeniyle hızlı bir sanayileşme süreci, imalat sanayindeki artış yaşanmış ve dördüncü kırılma noktası ya da bir anlamda dönüm noktası olarak belirleyebileceğimiz artık Endüstri 4.0 ile karşı karşıyayken Gaziantep ekonomisinin bundan sonraki vizyonu ve geleceğine ilişkin bir projeksiyon oluşturmaya çalışacağım. Buradaki bilgiler aslında daha önceki sunumlarda da kısmen değinildi. Celal Hocam da burada, onun bir kitabı da var. Ondan da çok istifade ettim sağ olsun bu konularla. Aslında 1923 yılından itibaren Gaziantep'te önemli bir ekonomik canlılık başlıyor. Burada özellikle gıda, un fabrikaları az önceki oturumdaki sunumlarda da vardı. Önemli ve dokuma en önemli hem istihdam yaratan hem de ekonomik büyüklük yaratan bir sektör olarak karşımıza çıkıyor. Burada özellikle 1923'te aslında bir Gaziantep Mensucat AŞ'nin kurulması ile ilgili bir şey var. Bakanlar Kurulu kararı var. Fakat bu fabrikanın kurulmadığını Antep'te aslında bir karar alındığını ilk büyük fabrika olarak Veliç İplik Fabrikası'nın kurulmasıyla Gaziantep'teki özellikle iplik ve mensucat alanında önemli bir dönüm noktası olduğunu söyleyebiliriz. Teşviki Sanayi Kanunu'nda Antep sahip olduğu dinamizm nedeniyle oldukça önemli teşvikler alıyor bu anlamda baktığımız zaman ve 1920'de 9 olan fabrika sayısı 28'de 12'ye, 33'te ise 17'si merkezde olmak üzere Kilis'te 11, 6'sı Nizip'te 36 fabrikaya yükseliyor. Bu dönemde özellikle gıda, un fabrikaları, sabun önemli bir üretim alanı ve iplik ve mensucat önemli ekonomik açıdan baktığımız zaman. 1950'li ve 60'lı yıllarda ben aslında son dönemlere özellikle vurgu yapmak için buraları biraz hızlı geçiyorum. Daha önce de sunumlarda anlatıldı. 50'li 60'lı yıllarda özellikle Türkiye'deki sanayileşme sürecine baktığımız zaman da sanayileşme sürecinde 1930'lu yıllarda Teşviki Sanayi Kanunu ve işte devlet eliyle özellikle sanayileşme sürecinin hızlandırılması söz konusu olmuş. 50'li 60'lı yıllarda daha dışa açık politikaların, daha liberal politikaların benimsenmeye başladığı bir dönem olmuş. 1950 kırılma noktasını yaratan en önemli şey belki de Marshall yardımlarıyla başlatabiliriz. Tarımda makinalaşma ve taşımacılık sektörünün de hızlanması, otoyolların inşasının hızlanmasıyla beraber Gaziantep bir anlamda bu sektörde, özellikle makina sektöründe önemli bir merkez haline geldiğini görüyoruz. Aynı şekilde bölgesel bağlantıların güçlenmesiyle beraber bir anlamda bölgenin ticaret merkezi ve ilgi odağı haline gelmesi durumu söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. 1960'lı yıllardan sonraki 1960-80'li yıllarda Türkiye sanayileşme politikası tamamen Devlet Planlama Teşkilatı'nın kurulmasıyla daha planlamacı ve merkeziyetçi bir politika ve bu sanayileşmede devlet yatırımlarının birinci derecede önemli olduğunu söyleyebiliriz. Bu dönemde Gaziantep tabii devlet yatırımları alma konusunda sadece iki kamu iktisadi teşebbüsünün önemli olduğunu söyleyebiliriz. Birincisi çimento fabrikası, diğeri de tekel içki fabrikası olmuş. Onun haricinde bu dönemde kamu iktisadi teşebbüsünden teşebbüsleri Gaziantep'te çok fazla faaliyet gösteremediği için Gaziantep özellikle o dönemdeki büyümelere baktığımız zaman Samsun gibi iller daha hızlı büyürken özellikle kamu iktisadi teşebbüsleriyle ve daha bölgesel ilerlemelerde şehirdeki büyüme Ve sıralamalarda ön plana çıkarken Gaziantep'in bu dönemde bir miktar geride kaldığını söyleyebiliriz. Tabii bu dönemde 1980'li yıllar için önemli bir dinamizm yaratacak gelişmeler oluyor. Bunlardan birincisi Organize Sanayi Bölgesi'nin 1969 yılında karar alınması ve 70'li yıllardan itibaren bunun uygulamaya geçilmesi ve şu an KÜSKEM, küçük sanayicilerin işte oluşturduğu sürecin 1970'li yıllarda ilk temelinin atıldığını söyleyebiliriz. Bunları geçiyorum. 1980'li yıllar Gaziantep sanayinin temel dönüşüm yılları olmuş. Çünkü 70'li yıllarda ortaya çıkan, tüm dünyada ortaya çıkan aslında ekonomik bunalım, sanayileşme politikalarında da ciddi bir değişmeye yol açmış. Burada özellikle dışa açık ve özel sektöre dayalı bir sanayileşme politikası ortaya çıkmış. Bu dönemde yani Türkiye 80'li yıllara kadar sanayi bölgeleri olarak 4 bölgeye önemliydi. İstanbul, Hinterland'ı, İzmir, Ankara ve Adana bu anlamda sanayi süreçlerinde çok önemliydi. Fakat 80'li yıllarda tekstil sektörünün yükselişe geçmesiyle beraber özellikle ucuz emeğin olduğu, üretimin daha esnek bir şekilde adapte olan bölgelerde Gaziantep ve Denizli bu anlamda öne çıkıyor. Bir sanayi odağı olarak ortaya çıktı. Bu süreçte özellikle fason üretim, üretimin yaygınlaşması gibi üretim süreçlerindeki değişimler ve dışa açık, özellikle dış ticaretin teşvik edilmesi bu anlamda Anadolu Kaplanları kavramının da bir dönem çok kullanılmasına, Gaziantep'in de bu anlamda sanayi odağı haline gelmesine yol açtı. Gaziantep'te özellikle organize sanayi bölgelerinin hızlı bir şekilde yaygınlaşması, gelişmesi, dışa açılması ve Gaziantep'in hem sanayi üretiminde hem de dış ticaretinde önemli bir merkez haline geldiğini söyleyebiliriz. Hatta 80'li yıllardaki incelemeler genellikle işte Denizli'nin mesela tekstil üretiminde çok daha önemli bir yer olduğunu ve yer olacağı konusundaki tahminleri Gaziantep bu anlamda sonraki yıllardaki gelişmelerle beraber Denizli ve diğer yeni sanayi odaklarını da ciddi anlamda geçmiştir. Bu açıdan baktığımız zaman. Şimdi 1980'li yıllarda Gaziantep'in özellikle hızlı büyümesinin sebepleri üzerine çok sayıda araştırma yapılmış. Bunlarla ilgili belli başlı Uzlaşı sağlanan noktalar birincisi zengin bir kent kültürüne sahip olması, yani geçmişten getirdiği ekonomik dinamizm ve girişimci kültürü, Osmanlı döneminden itibaren sanayi ve ticaret merkezi olarak devam etmesi ve bölgesel bir ticaret merkezi olması, 1980'li yıllarda özellikle Irak pazarının güçlenmesi, dışarıdan sermaye göçü alması, bu anlamda özellikle Orta Doğu transit ticaret ulaşım ağı konusunda merkezi konuma sahip olması ve ticaretin önderliğinde sanayinin de hızlı gelişmesine yol açtı. Bölgede özellikle geleneksel işte ağalık sistemi, aşiret reisliği gibi geleneksel baskıcı motiflerin daha az rol oynaması, ticari faaliyetlerin sanayi desteklemesi ve toplumsal yapının esnek olması, özellikle bu esneklik yeni duruma adapte olma gücünü de ifade ediyor. Özellikle küçük işletmeler o dönemde hızlı bir şekilde tekstil üretim süreçlerine, fason üretimi adapte olup üretimini hızlı bir şekilde arttırdığını söyleyebiliriz. Bunlar az önce hocam da gösterdi Türkiye'deki sanayi içerisindeki payı. Ben aslında benim temel hipotezime dönmek istiyorum. Yani burada Türkiye özellikle gayri safi yurt içi hasıla içerisindeki payı 10. sırada, işte sanayi üretiminde iller sıralamasında 7. sırada önemli bir sanayi kenti oldu. Şimdi Gaziantep'in sanayi, evet imalat sanayi çok önemli bir sektör ama sektörel dağılıma baktığımız zaman %21.75'lik bir payla tekstil üretim imalatı, ikinci sırada gıda, üçüncü sırada deri ve ilgili ürünler imalatı, daha dördüncü sırada plastik sektörünün önemli olduğunu, kimya ve plastik sektörünün önemli olduğunu söyleyebiliriz. Burada işte istihdam, özellikle sanayideki istihdam oldukça tekstil sektörü gibi bir istihdam yaratan bir sektöre sahip olması yoğun bir istihdam sürecinde üstleniyor sanayi baktığımız zaman. Şimdi Gaziantep'teki hızlı büyümesini aslında organize sanayi bölgeleri ve buradaki şeyleri de bir tablo olarak görselleştirdik. 69'da ilk karar alınmıştı ve şimdi 5. organize sanayi bölgesi faal, 6. organize sanayinin kararı alındı. Önümüzdeki yıllarda faaliyete geçecek. Bu anlamda Gaziantep hem istihdam hem üretim olarak önemli bir sanayi merkezi olarak ifade ediliyor. Az önce bu hocam da gösterdi. Gaziantep Türkiye'de %4'lük bir dış ticaret payına sahip. Bu açıdan bakıldığı zaman önemli bir dış ticaret merkezi olduğunu ifade etti. İhracat yaptığımız sektörlere baktığımız zaman hububat, bakliyat, yağlı tohum ve mamulleri, halı, tekstil, kimyevi maddeler, ağaç ve Bu sektörlerin yapmış olduğu ihracatta toplam ihracatının %81'ini oluşturuyor. Burada ithalatı da söyleyebiliriz. Gaziantep dış ticaret açığı konusunda dış ticaret fazlası veren bir il. Evet, ihracatın ithalata bağımlılığı oldukça yüksek. Bu açıdan şey yapabiliriz. Şimdi Gaziantep'le ilgili birkaç veriyi de daha sunup ondan sonra şey geçiyorum. Bu en son yayınlanan ISO 500 belgesinde Gaziantep'teki ilk 500'e giren firma sayıları. Bunlara baktığımız zaman 2016'dan, yani 90'lı yıllardan itibaren çok sayıda ilk 500'e giren firma var. Gaziantep'te tekstile dayalı olarak büyüyen sanayi ciddi anlamda küçük ve orta boy işletmelerden daha büyük işletmelere doğru evrilmiş durumda. Ve en son yayınlanan istatistikte 28 firma Gaziantep'te dış ticaret en büyük sanayi firmalar arasına girmiş. Şimdi buradan hareketle şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu firmaların genel olarak baktığımız zaman 28 firmadan 21'i düşük teknoloji düzeyinde üretim yapan firmalar. Yani teknoloji düzeyi oldukça düşük. 4 firma orta ve düşük teknoloji, 2 firma orta ve ileri düzey teknoloji firmalar var. Ama hiç ileri düzey, yani ileri yüksek düzeyli teknoloji alanında üretim yapan firma yok. Yani özellikle son başlıkta benim vurgulamaya çalışacağım şey zaten dönüm noktası olarak Endüstri 4.0 ya da işte 4. sanayi devrimine Gaziantep ne kadar hazır, buradan ne kadar bir dönüşüm sağlayabilir, onun üzerine vurgu yapmak istiyorum. Şimdi evet, Gaziantep önemli bir imalat kenti. Fakat yapmış olduğu imalatta sanayinin teknoloji düzeylerine baktığımız zaman burada tüm üretimin teknoloji düzeyine bakıyoruz. Özellikle dış ticaret, ihraç ettiğimiz ürünlere. Üstte ihracat rakamlarımız var. Maviyle gösterilen düşük teknoloji, sarıyla gösterilen orta düşük teknoloji, kırmızıyla gösterilen yüksek teknoloji. Az önce söylediğim gibi firmaların genellikle faaliyet gösterdiği, büyük firmaların faaliyet gösterdiği sektörler tabii düşük ve orta düzey teknolojiydi. Yapmış olduğumuz ihracatlar da, yani firmaların ürettiği ihracatlar da büyük ölçüde düşük ve orta düzey teknolojileri kapsıyor. Ama ithal ettiğimiz ürünlere baktığımız zaman, ithal ettiğimizde altta orada gri ile gösterilen alan orta yüksek teknolojide biz ciddi anlamda bir ithalat yapıyoruz. Yani şunu söyleyebiliriz aslında baktığımız zaman, Gaziantep sanayisinin genel durumuna baktığımız zaman evet, Çok yoğun bir imalat yapıyoruz, ihracat yapıyoruz. Önemli bir ihracat merkeziyiz ama yapmış olduğumuz üretimin ve ihracatın önemli bir kısmı düşük teknolojili ürünler. Ancak ithalatımızın büyük bir kısmı ise yüksek teknolojili ürünlerden oluşuyor. Buradan hareketle birkaç şey daha göstereyim. Gaziantep ilinde imalat sanayindeki işletmelerin dağılımına baktığımız zaman acaba Türkiye'deki durumla nasıl Gaziantep'teki durum diye bakarsak Gaziantep düşük teknoloji üretimde normalde %65 düşük teknoloji ürünler, Türkiye'deki payı %3. Bu açıdan baktığımız zaman orta düşük teknolojideki %18. Dikkat ederseniz burada Türkiye'deki içindeki payda en yüksek olduğumuz yer düşük teknoloji ürünler. Yani Türkiye'de Gaziantep üretim merkezi fakat yoğun olarak düşük teknolojili ürünlerin üretildiği bir merkez. Diğerlerinden mesela yüksek teknolojiden aldığımız pay Türkiye'de sadece 0.76 oranında olduğunu söyleyebiliriz. Burada Gaziantep'te model, patent ve tasarım başvuru istatistiklerini de buraya koydum. Bir karşılaştırma olsun diye. Marka başvurularında Türkiye içerisindeki payı %2.83, patent başvurularında 1.88, faydalı modelde 2.88 ve tasarımda 5.99. Özellikle tasarım sayısında önemli bir pay olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak teşvikleri de yatırım teşvik belgelerinin 2000'li yıllardan itibaren hangi sektörlerde verildiğini. Çünkü teşvikler de bir anlamda yani aldığımız teşvikler sanayinin daha sonraki vizyonu için önemli bir gösterge olabilir. Yani yaptığımız, aldığımız destekler. Burada da aslında normal durumda paralel olarak mesela halı sektöründe teşvik belgelerinin 500'e yaklaştığını, burada en yakın şöyle, pardon, şöyle büyütemedim ama görüntü gitti. Halı sektöründeki yatırım teşviklerin en üst düzeyde olduğu ama yüksek teknolojili yatırım teşviklerinin ise oldukça düşük düzeylerde olduğunu söyleyebiliriz. Yani şurada herhalde şeyle ilgili şuradan okuyamıyorum ama sanırım biraz daha yakına gelirsem Yani şuralarda bir yerdeki çok düşük düzeyde yatırım teşvik alıyoruz. Yani sanayi gerek mevcut durumu, gerekse ileriye dönük projeksiyonları ve yatırımları itibariyle büyük ölçüde orta ve düşük teknolojili ürünler üreten bir noktaya gelmiştir. Buradan hareketle aslında şunu söyleyebilirim sonuç olarak. Süremiz ne kadar var bilmiyorum ama.
Hocam 3 dakika geçtik.
Öyle mi? Tamam, sonucu da söyleyip bitireyim o zaman. Gaziantep özellikle 1950'de ve 1980'li yıllarda sanayide çok önemli bir level atlamış ve buradaki mevcut dönüşümü, dünyadaki ve Türkiye'deki dönüşümü kendi lehine kullanarak potansiyelini üst düzeye çıkarmıştır. Ama bundan sonrası için Gaziantep sanayisi ile ilgili özellikle eğer yeni sanayileşme sürecinde daha nitelik, daha yüksek teknolojili ürünler üretemediği sürece rekabet gücünde bu yarışta aynı ivmeyi kazanamayacağını söyleyebiliriz. Yani imalat sanayinde evet hocam söyledi önemli bir merkez ama bunun devamlılığı ancak değişen teknolojik süreçlere uyum, özellikle Ar-Ge temelli yenilikçi ürünler üretebilme potansiyelini geliştirmeye bağlı olduğunu söyleyebilirim. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Tabii Gaziantep'i yeteri kadar teknolojiyi takip edememesiyle ilgili haklısınız. Bu maalesef bu konuda Antepli'nin bir temel özelliği var. Yeni yapmak yerine bir gördüğünü yaparak birbirini tekrar eden şeyler çok fazla.
Evet. Taklitçi şeyler.
Günün hatırası. Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok güzel.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Efendim, buyurun.
Sorabilir miyim? Hocam verileri TÜİK mi, TOBB verileri mi?
Ya buradaki veriler farklı kaynaklardan derledik aslında. TÜİK'ten değil, TOBB'tan da aldığımız veriler, girişimci bilgi sisteminden aldığımız veriler, Sanayi Bakanlığı'ndan aldığımız veriler var.
Teknoloji düzeyini belirlerken o zaman
Teknoloji düzeyini şöyle belirledik. Aslında NACE kodlarına göre teknoloji düzeylerinin firmaların mesela hangi sektörlerde üretim yaptığını belirleyen şeyler var, sektörler. O sektörlerden yola çıkarak ben kendim hesapladım teknoloji düzeylerini ama ihracat teknoloji düzeylerini Sanayi Bakanlığı'nın yayınladığı şeyden aldık.
NACE kodları 2 dijitli mi 4 dijitli olarak mı?
2.
2.
2.
Tamam.
Bazı alt dijitli, 4 dijitli olanlar vardı. Özellikle yüksek teknolojideki şeyler 4 dijit olarak da geçiyor.
Teşekkür ederim.
Ben